Merhabalar bayanlar. Bugün benim doğum günüm. Kendi pastamı kendim yapayım dedim. Öyle çok pahalıya kaçmadan mozaik pasta tarzında e, uydurma bir pasta yapacağım. E, malzemelerimiz görmüş olduğunuz gibi iki paket bisküvimiz var. Bir bardak toz şekerimiz var. Yarım bardak nişastamız var. Bir bardak unumuz var. bir litre sütümüz var. elli gram kadar margarin, vanilya. Sonra pastamız donduğu zaman üzerini süslemek için de yine iki buçuk su bardağı süt ve sosumuz var. Karamel sosumuz. Ee, ben kalıp şeklinde çıksın diye şöyle bir borcam kasemi streç folyoyla güzelce içine döşedim. Sonra bu karışımı içine döküp ters çevirdiğimde böyle yaş pasta şeklinde, yuvarlak kalıp şeklinde çıksın diye. Ee, yavaş yavaş başlayalım inşallah. Evet. Önce bisküvilerimizi ufak ufak ezelim. Çok da ufak olmasın, dişe gelsin. Mozaik gibi gözüksün aralarda. Şöyle şöyle yaparsak yeterli. Bu arada dünkü pidemiz efsane oldu. İlk denememe rağmen çok sevildi. Kalmadı bile. Sofrada bitti. Denemenizi tavsiye ederim. Bir paket daha yapalım. Evet. Tamamdır. Şimdi krema aşamasına geçeceğiz. Şöyle ilerleyelim.
Ocağımızın altını yakıyoruz. bir litre sütümüzü, bir bardak un, yarım bardak nişasta ve bir bardak şeker. İyice çırpıyoruz. Koyulaşana kadar devam ediyoruz çırpmaya. Normalde radyom çalar, hiç susmaz benim mutfakta ama video yüklerken maalesef sorun oluyor. Telif hakkı sıkıntıları gibi durumlar oluyormuş. O yüzden ben ilk iki videomu kaldırmak zorunda kaldım. Neyse, sağlık olsun. Yavaş yavaş öğreneceğiz bunları da. Evet. İlk başta biraz hızlı hızlı çırpıyorum ki topaklanma olmasın diye. Zaten bilirsiniz. Henüz istediğimiz kıvama gelmedi. Ben pek hazır yaş pastaları sevmediğim için bunu tercih ediyorum. Sanki hazır pastalar hep kremaya boğulmuş, krem şantiye boğulmuş gibi geliyor bana. Ağır geliyor biraz.
Pasta şart mı? Yo, değil. Pastasız da olur. Doğum günüsüz de olur. Ama işte bir meşgale, böyle zaman geçsin, uğraş olsun bize. Hem video çekelim hem başkaları da faydalansın. Yoksa böyle doğum günüymüş, yaş pastaymış, böyle şeylere hiç takıntım yok Allah'a şükür. Allah yeter ki sağlıklı, huzurlu ömürler versin cümlemize. Yavaş yavaş koyulaşıyor. Evet, artık yavaş yavaş istediğimiz kıvama geldi sayılır. Biraz daha löp löp edene kadar bekleyelim, şöyle bir gözenek gözenek pıtırdasın. Artık zor dönmeye başladı. Gördüğünüz gibi güzel bir kıvam aldı. Tam istediğimiz gibi gözeneklerimiz de pıtırdamaya başladı. Şimdi altını söndürelim. Üzerine elli gram margarini ilave edelim. Evet, karıştırmaya devam edelim. Bu arada vanilyayı unutmayalım. Vanilyamızı da ekleyelim. Karıştırmaya devam ediyoruz. Niyetli olunca tadına tuzuna bakamıyoruz tabii. Olmuyor. Yani rastgele artık nasıl olduysa diye akşam tadına bakıyoruz hep birlikte.
Margarinimiz de eridi sayılır. Tabii benim kol bitti. Hop. Kıvamı çok güzel oldu. Evet. Şimdi biraz ilk sıcağı geçsin. Ondan sonra bisküvileri üzerine yavaş yavaş boca edeceğiz. Evet. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kıvamı var. Evet, başlıyoruz yavaş yavaş bisküvileri karıştırmaya. Yavaş yavaş. Sen niye kaldın böyle? Gel bakayım. Allah Allah. Biraz daha. Biraz daha. O iki paketi tamamen yedireceğiz. Alacak gibi zaten.
Dediğim gibi tam iki paket bir kilo süte yeterli oluyor. Bu borcamı streçlemiştim, size anlatmıştım zaten. Şimdi kalıp gibi çıkması için bisküvileri olduğu gibi içine döküyoruz. Evet, tenceremizi de iyice sıyırıyoruz. Orta direk mutfak israf yapmamalı. Evet. Bir düzeltelim şöyle. Evet. Bu işlem burada bitti. Ama bir işlemimiz daha var. Şimdi biz bunu zamanımız varsa bir gece dolapta bekletirsek iyi olur. Yoksa buzluğumuzda yer varsa şöyle donana kadar kontrol ederiz. Buzdolabında iki üç saat bekletebiliriz. Ben şimdi bunu akşama kadar bekleteceğim. Ondan sonra da ters çevirip kremayla biraz süsleyeceğim. Aşırıya gitmeden. Evet.
Süsleme aşamasında yine birlikte olacağız inşallah. Evet, tekrar merhaba. Pastamız buzluktaydı. İstediğim gibi dondu sayılır. Şimdi sosumuzu hazırlayalım. İki buçuk bardak sütümüz. Ve şöyle bir hazır sosumuz var. Ee, karamelli sevdiğim için ben karamelli aldım. Boşaltıyoruz. Ocağımızın altını yakalım. Yavaş yavaş karıştırıyoruz. Altı tutmasın diye şöyle dibini de biraz biraz kazıyarak karıştırıyorum. Nisan ayındayız ama hava bugün buz gibi. Dün biraz kar yağdı. Bir tarafta ağaçlar çiçek açmış, bir tarafta kar yağışı. Bugün de donuyoruz.
Şimdi pastamı da çıkardım. Ters çevireceğim. Streçten ayıracağım. Bismillah diyelim. İsterseniz kakaolu sosla da yapabilirsiniz. Ben sade yaptım bisküvi harcını. Karışıma biraz kakao katarsanız tamamdır. Bir yandan da karıştıralım. Böyle biraz kaydı ama nasıl etsek? Neyse, onu ben ayarlarım birazdan. Evet, sosumuz da iyice koyulaştı. Kaynadıktan sonra bir iki de üç dakika kadar daha kaynatalım. Şey yapalım, karıştıralım. Kısa, kısacağız altını.
Evet, sosumuz hazır. Ben sos aşağı inip taşmasın diye derin kenarlı bir servis tabağına aldım. Şimdi böyle keyfimize göre süsleyebiliriz. Aslında şöyle tepesinden bırakayım. Her tarafa bir aksın önce.
Çıkarsanız kabul ediyorsunuz ve nüfusunuzu alacak mısınız? D N A testinin sonucunda e, bakalım iki buçuk aylık bebeğin babası Erkan Yetkin çıkacak mı? Hoş geldin. Bugün senin için aslında önemli bir gün. Ee, yaklaşık iki, yani çocuğun dünyaya geldikten sonraki süreçte ve hamilelik sürecinde bu çocuğun Erkan e, senden, yani Erkan'dan olduğunu ispatlamaya çalışıyorsun. Ben de merak ediyorum. Şüphe var mı kafanda? Bence yok kesinlikle. Sonucundan emin misin? Ben hep söylerim yani bir erkeğin üç yüz altmış beş günde üç yüz altmış beş çocuğu olabilir ama bir kadın yılda sadece bir çocuk dünyaya getirir ve e, o çocuğun da babasının, biyolojik babasının kim olduğunu gayet iyi bilir. Erkan Yetkin telefon hattında tekrar. Erkan Bey merhaba. Alo.
Üzerini böyle şekerlerle, çikolatalarla falan da süsleyebiliriz.
Ee, biz bugün için heyecanlı mısınız?
Ama ben böyle sade karamel, karamel soslu olsun istedim. Biraz soğusun, kalan sosu tekrar üzerine yedireceğim.
Olduğumuz e, Aysel Gönen iki buçuk
Evet, biraz soğudu. Aslında bitti pastamız da böyle de bomboş olmasın istedim. Üzerine biraz ceviz parçaları katalım. Süsleyelim.
programda e, hayat arkadaşları çocukların annelerini erkekler aldatırlar. E, başka biriyle ihanet ederler. O ihanet ettikleri ya da birlikte oldukları e, kadını önce göklere çıkartırlar. Sonra da hemen namusundan vururlar. E, olay sorumluluk davasına geldiğinde ya da ortada bir çocuğun Söz konusu olduğunda da hep namussuzlukla suçlarlar. Niye böylesiniz?
Niye böylesiniz derken niye ben kendi üstüme bir şey alayım ki? Kendisine sor.
Ben ama siz başından beri Aysel Hanım'la hem ilişkiyi reddedip hem de Aysel Hanım'ı e, geçmiş hayatıyla onu vurmaya çalışıyorsunuz. Neden bunu yapıyorsunuz? Neyim var ya da açıkla.
Kendisine sorun, kendisi anlatsın hayat hikayesini.
Açıkla arkadaşım, açıkla.
Ben buraya hayat hikayesini anlatacak halim yok.
Siz bunu neden? O kadın, diyelim ki bu kadının hayatı kendine göre.
Ya ilahi adalet var ya.
Siz niye? Siz niye?
Dünyada adalet geldi o zaman hadi.
Bu kadar
Namussuzsun ya.
Hayır, hayır, ben, ben onun, onun davasını senin öyle olduğun için söylemiyorum. Erkekler genelde hep bunu Ya.
Evet.
Siz niye bu kadar bugünün bu sözcükleri söylerken kendi değer yargınızı yaşamıyorsunuz?
Pastamız tamamdır. Bugün ben bu pastayı yaparken güzel bir olay oldu. Canım kardeşim, erkek kardeşim bana küçücük bir pasta almış. Gelmiş yeğenlerimle doğum günümü kutladık.
Neden hakim olmuyor?
Çok mutlu oldum.
Erdoğan hep ahlaksızsınız, ahlaktan bahsediyorsunuz da.
Hepsini çok seviyorum.
Niye hayatınızda bu değer yargıları kullanmıyorsunuz?
Kardeşimi, annemi, babamı, daha sonra da annem ve babamı uğradılar.
Onu merak ediyorum ben.
Allah herkese hayırlı uzun ömürler versin. Sevdikleriyle yaşasın, yaşlansın inşallah. Umarım beğenirsiniz pastamı da. Beğendiyseniz, abone olursanız mutlu olurum. Herkese afiyet olsun.